Herkese merhaba, program başladı. Programın adı Yaşarken. Biz bugün programda birbirinden özel, birbirinden güzel illerimizden söz edeceğiz. Bir Kars diyeceğiz, bir Ardahan diyeceğiz, bir Iğdır diyeceğiz. Hepsi birbirine bağlı, hepsi birbirinden ayrı. Acaba nedir, ne değildir, özelliklerinde neler vardır, neler yoktur? Onları temsilen şehrimizde bulunan sivil toplum kuruluşları neler yapar? Bütün bunları konuşacağız. Program konuklarımız Kars, Ardahan, Iğdır uzun ismiyle, kısa adıyla KAİDEF Dernekler Federasyon Başkan Yardımcısı Sayın Cihan Şah Karakoç bizimle birlikte. Cihan Şah ayrı mı birlikte mi?
Bitişik, bitişik.
Bitişik. O zaman Sayın Cihan Şah Karakoç bizimle birlikte. Hoş geldiniz Sayın Başkanım.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Evvela bizi buraya davet ettiğiniz için, nazik davetinizden dolayı KAİDEF olarak çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun Serpil Hanım. Olay T V'ye ve ailesine çok teşekkür ediyoruz. As T V'ye pardon, çok özür dilerim.
As T V'ye ve ailesine çok teşekkür ediyorsunuz.
Ah, doğrudur, doğrudur.
Line T V ve ailesine çok teşekkür ediyorsunuz. Bursa T V ve ailesine çok teşekkür ediyorsunuz. Çünkü biz bir bütünüz.
Evet,
O yüzden de özür dilenecek bir şey yok. Sonuçta bizler kardeşiz, kardeş kuruluşlarız.
doğrudur.
Evet.
Ee, Sayın Başkanımızın il dışında olması nedeniyle yerine ben katıldım, Sabri Akgün Bey'in.
Hı hı.
Federasyon Başkanı olarak e, bizleri davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Kırmayıp geldiğiniz için ben teşekkür ediyorum.
Evet.
Federasyon ne zaman kuruldu, neler yapar, bütün bunları konuşacağız. Ancak bir diğer konuğumuz da KAİDEF Kadın Kolları Başkanı Sayın Nuray Çohan bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Bizler de iyiyiz.
Ben de takip ediyorum programlarınızı. Gerçekten çok başarılısınız. Bizleri de davet ettiğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum.
Kırmayıp geldiğiniz için ben teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Geçeceğiz. Ancak mutfakta ne var diye izleyicilerimiz merak ediyorlar. Niye merak ediyorlar? Bakalım biz bugün ne yiyeceğiz, ne öğreneceğiz? Öğrenecek olanlar sizlersiniz, yiyecek olanlar bizleriz. Biz burada hem e, pratik olarak bunu yapıyoruz hem diğer taraftan da tüketiyoruz.
Aynen öyle.
Öyle değil mi?
Aynen öyle.
Cihan Ustam, ustaların ustası sevgili kardeşim Cihan Ustam bizimle birlikte. Siz de hoş geldiniz Sayın Cihan Aydın Ustam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Sizin pozitif enerjiniz inanın bize de enerji veriyor. Güler yüzünüz her zamanki gibi.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Çok şık, çok güzelsiniz. Teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için tekrar.
Çok teşekkür ederim ustam. Ne yapacağız? Yaprak bonfile benim söyleyebildiğim kadar ama daha devamı var galiba.
Evet. E, dem, demiglas soslu ve bezelye püresi eşliğinde yaprak demiglas sos ve bezelye püresi eşliğinde yaprak demiglas Bir çeşit et sosu.
Demigla? Demiglas sos ne?
Yani e, kemikten ve baharatlardan oluşan, e, uzun süre kaynatılarak elde edilen bir sos çeşidi.
Öyle mi? Hı hı. Sos.
Bir klasiktir aynı zamanda mutfaklarda. E, özellikle meslektaşlarım bunu yaygın kullanırlar.
Hı hı.
Demi-glace oldukça yaygın kullanılıyor. Fransız kökenli olmasına rağmen bizim mutfaklarımızda da yaygın kullanılıyor.
Zaten kız alıp vermelerle artık her şey iç içe girmiş, karışmış durumda.
Bir <laughs> A- a- Aynen öyle.
İyi ki de öyle olmuş. Duvarların olmadığı bir dünya gezegeninde yaşıyor olmak ne güzel olurdu.
Kes- Kesinlikle dünya gittikçe küçülüyor. E, iletişim gittikçe ilerlediği sürece iletişim e, çok ciddi anlamda yol almış durumda ve biz de tabii ki bundan faydalanıyoruz, nimetlerinden faydalanıyoruz.
Hı hı. Öyleyse malzemeyi sayarak işe başlıyoruz.
E, tabii ki
Malzemenin olmazsa olmazlarından bir tanesi tabii ki.
kesinlikle önce bonfilemiz var. Yaklaşık e, şöyle gösterebilirsek bütün bizim baton dediğimiz bonfilemiz var.
Hı hı. Evet.
Önce zeytinyağı, e, rozmari ve karabiberle marine ettikten sonra fırına atacağız. yüz seksen derecelik fırında yaklaşık yarım saat pişmesi yeterli.
Hı hı.
Ondan sonra dilimleyeceğiz ve tabağımıza koyduktan sonra önce sosu sonra garnitürlerini hazırladıktan sonra tabağımızı sunacağız. Etimiz pişerken bezelye püremizi yapacağız. Bezelye püresi için de e, aromasını ve kıvamını artırmak için soğan e, ve patates kullanacağız. Tereyağı kullanacağız. Biraz tuz kullanacağız. Bu sadece bezelye püremiz için. Haşla, aynen öyle.
Püremiz için.
Haşladıktan sonra e, mikser, mikserde değil de elde biraz ezdikten sonra tabağımıza koyacağız.
Hı hı.
E, bonfilemiz piştikten sonra dilim dilim kesip tabağımıza yerleştirip sunumumuzu yapacağız.
Sunumumuzu yapacağız.
En son sosumuzu dökeceğiz. Demi-glace sosumuzu üzerine dökeceğiz.
Onu nasıl yapıyorsunuz merak ediyorum ama onu anlattıracağım size. İz, izleyicimize gösterelim.
Ee, tamam.
Ondan sonra da merakla beklesinler bakalım o sosu nasıl yapıyoruz, onun üzerine konuşalım.
Şimdi artık bunlar hazır satılıyor. Ee, çok da lezzetli, hem kıvamı iyi hem lezzeti iyi.
Ya belki benim gibi birisi böyle aman ben yapıvereyim der. Belli mi olur?
Tabii ki neden olmasın? Çünkü eskiden çok yapıyorduk ama artık e, hem bunların hazır olan içeriği belli, ürün üretim tüketim tarihi belli.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla daha çok tercih ediliyor.
Peki kolay gelsin, döneceğim size.
Tamam.
Ee, Sayın e, Cihan Şah Bey, şimdi Kars, Ardahan, Iğdır dedik, e, KAİDEF dedik, federasyon dedik. Bir anlatır mısınız bu Kars, Ardahan ve Iğdır illerimizin özellikleri nelerdir ve siz Bursa'da yaşayanlar olarak e, bu illerle ilgili yaptıklarınızı planlayın ve söyleyin.
Efendim, malum e, ekonomik nedenlerle Kars'tan, Ardahan'dan, Iğdır'dan insanlarımız iş, aş amacıyla taşınmış, yurtlarını, yerlerini terk etmiş, buralara kadar gelmişler.
Hı hı. Hı hı.
Burada e, Bursa'mızın sanayisine, Bursa'mızın ekonomisine katkı değerde bulunmak, katma değerde bulunmak ve büyük iş adamlarımız e, çok özverili çalışmaların nedeniyle burada büyük sanayiciler ol, oluşmuştur, olmuşlardır. Bu arkadaşlarımızın Bursa ekonomisine oldukça Faydalı bir hale gelmişlerdir.
Hı hı.
İnsanlarımız oradan buraya gelmişler, aş için gelmişler, iş için gelmişler. Dolayısıyla buradaki kültürümüzü de yaşatmak için, kültürümüzü de yaşatmak için, gelenek göreneklerimizi unutmamak için, örfümüzü, adetimizi, ananelerimizi yaşatmak için buradaki e, insanlarımız her yöre, Kars, Ardahan, Iğdır illeri kendileri e, sivil toplum örgütü olarak dernek kurmuşlardır.
Hı hı.
Bu dernekler zamanla çoğalmıştır. Bu dernekler çoğalınca da e, bir federasyon çatısı altında toplanalım demişlerdir. iki bin beş yılında efendim e, Kars, Ardahan, Iğdır kısa adıyla KAİDEF Federasyonu e, kurulmuştur.
Kurulmuş. Hı hı.
Ve e, halkımıza, toplumumuza, yöremizin insanlarına hizmet etmek amacıyla bu federasyon oluşmuştur.
Epey uzun bir süredir de aslında. iki bin beş mi dediniz?
Tabii iki bin beş yılında federasyonun oluşması ama çok eski yıllara dayanan Kars, Ardahan, Iğdır Derneği vardı.
Hı hı. Hı hı. Çok vardı evet derneklerimiz.
Evet, Iğdır Derneği vardı. Bu derneklere bağlı bir sürü derneklerimiz vardı. İşte e, bu derneklerin bir araya gelerek işte böyle bir e, oluşum içine girmek istemişlerdir ve KAİDEF'i düşünmüşlerdir. KAİDEF'i kurmuşlardır.
Peki, yani özü, özü aslında şu kentlilik bilinciyle gelenek ve göreneklerin yeni nesillere aktarılması, geldikleri illerde yaşanan güzellikleri hem kendi evlerinin içinde yeni doğan çocuklarıyla, gençleriyle paylaşmak, bir diğer taraftan da diğerlerine aktarmak.
Tabii.
Öyleyse KAİDEF'in Kadın Kolları Başkanı olarak siz ne zamandan beri görev almaktasınız ve yaptıklarınız nelerdir?
Şimdi KAİDEF e, Kadın Kolları yaklaşık e, sanıyorum sekiz sene oldu var.
Hı hı.
E, ama e, projelerimiz daha öncesinde de vardı. Şu anda biraz daha bilinçli olarak ve daha yoğun katılımlı olarak gerçekleştiriyoruz. Çünkü bir e, yoğunlaşma dönemi yaşadık.
Evet.
Bayanlar gerçekten federasyonda olmanın onlara getirdiği artıları gördükten sonra çok daha fazla beraber olmaya başladılar bizlerle beraber. Şu anda biz her ay toplanıyoruz federasyonda.
Hı hı.
Böyle e, aslında gün adı altında ama gün olmayan, bizlere bir şeyler katan, uzmanların geldiği, bizleri bilgilendirdiği toplantılar yapıyoruz.
Ya gün de olabilir. Hep bu konuyla ilgili gelen konuklarımız nedense gün deyince böyle evde boş oturan kadınların birbirlerine gitmeye gelmelerinin çok anlamsız ve gereksiz olduğunu düşünüyor.
Yok, ben onu demek istemiyorum.
Oysa insanın her şeye ihtiyacı var. Öyle de bir gün olabilir.
Mutlaka öyle.
Diğer, diğer taraftan bilgilenmeyle de ilgili gün olabilir. Günü adı olsun.
Gün olarak koyduk e, ama amacı var anlamında söyledim.
Hı. Anladım.
Hani sadece oturup orada e, bir şeyleri paylaşmak dışında bir amaca da hizmet ediyor bizim topluluğumuz.
Hı hı. Aynen öyle.
Orada okuma yazma bilmeyen bir kadın da var.
Yanımızda profesör ya da genel müdür olan arkadaşımız da var.
Hı hı.
Çok iyi bir yelpaze içinde, dostluk çerçevesinde bir arada oluyoruz.
Bir arada oluyorsunuz. Fotoğraflar dönmeye başladı. Burası neresidir Nuray Hanımcığım?
Ee, burası yine federasyonumuzun düzenlediği Kars'ın Kurtuluş Gecesi.
Kurtuluş Gecesi.
Evet.
Sakın otelse ismini vermeyelim.
Yok.
RTÜK kuralları gereği biliyorsunuz reklama giriyor.
<laughs> Yok. Burası federasyonumuz.
İsim federasyonunuz. Evet.
Burası aynı şekilde başka bir köşemiz.
Yine ziyaretleriniz var. Bu ziyaretler çerçevesinde.
Evet.
Peki e, mutlaka derneğinizde sadece Kars, Ardahan ve Iğdır doğumlular mı oluyor, yoksa onun dışında eş durumundan olanlar var mı?
Bir tanesi benim.
Başka başka durum. Bir tanesi sizsiniz değil mi?
<laughs> Bir tanesi benim. Aslen Tekirdağlıyım.
Hı hı.
Ama yirmi üç yıllık evliyim. Eşim Karslı. yirmi üç yıldır da Kars geliniyim diyorum.
Hı hı.
Çünkü artık ben de sahiplendim. Hem Tekirdağlı hem Karslıyım diyorum. Ee, onun folkloru, o yörenin folkloru, insanları, şehir planları, birbirlerine olan bağlılıkları, samimiyetleri, iyi niyetleri gerçekten beni çok etkilemişti.
Hı hı.
Şu anda da onları tanıdıkça şeylerini biliyorum. Yani düşünce yapıları hep yardımseverlik, birlik, beraberlik anlamında yoğunlaşıyor.
Evet.
Benim de katkım olsun istediğim için Federasyon Kadın Kolu Başkanı olarak devam ediyorum.
Şimdi olur. Devam ediyorsunuz. Federasyonda kaç dernek var? Bunları merak ediyorum. Tek tek alacağız. Ancak bu tarafa da bir dönelim izin verirseniz.
Ben e, eşim şimdi orada küser, der ki ben de yabancıydım, Sivaslıydım, beni de söylemediniz ama ben iyi, iyi bir Karslı oldum demezsem bana
Söylemediniz.
Yemeklerini de güzel yapar.
darılır vallahi Hürriyet Hanım.
<laughs>
O zaman Hürriyet Hanım'a selamlarımızı, sevgilerimizi gönderelim.
<laughs>
O da iyi bir Karslı eş durumunda.
Evet.
Hemen dernekte, federasyonda hangi dernekler var merak ediyorum. Onun cevabını alacağım. Ancak ustacığım ne yaptık şimdi? Bu, bu çok güzel bir görüntü.
Okuyabilir misin? İstersen bunu al.
E, etimizin marinesini yaptık.
Hı hı.
Kırık tane karabiber, e, soğan ve rozmarili, rozmari ve zeytinyağıyla marine ettik. E, şimdi e, artık fırına girme zamanı geldi.
Hı hı. Fırına girmez.
Yaklaşık bir yarım saat fırında piştikten sonra etimiz hazır hale gelecektir. Ondan sonra yavaş yavaş kesip sunumumuzu yapacağız.
Dondurdunuz mu eti usta?
Hayır.
Dondurmadık.
Ben genellikle şoklu et kesinlikle almıyorum. Taze et alıyorum.
Hı hı.
İşledikten sonra eğer bekleyecekse kendim dondururum. Önceden işlenmiş, önceden işlenmiş ve dondurulmuş et kesinlikle almıyorum.
Almıyoruz. Bunu da altını çizelim değil mi?
Yani bu çalıştığım işletme için de geçerli, evim için de geçerli. Genelde böyle.
Peki. Onu fırına vereceğiz hemen. Ee, özellikle...
E, fırına verdikten sonra e, bezelye püremizi yapmaya başlayacağız.
Hı hı.
Bezelye püremizi yaptıktan sonra o kaynamaya devam ederken bir taraftan da sosumuzu hazırlayacağız.
Peki e, sosumuzu evde yapmaya karar verirsek, hazırı var dediniz, işin kolayı. Evde yapmaya karar verirsek ne yapmamız lazım?
Evet.
Ne alıyoruz, nasıl yapıyoruz?
E, ön- önce e, kesinlikle dana veya kuzu kemiğinden elde edildiğinden dolayı dana veya kuzu kemiği alınır.
Hı hı.
E, soğan, sarımsak, kırmızı biber e, ve e, havuçla marine edilir. Böyle bir fırın tepsisinin içinde önce yüz seksen derecelik fırında yaklaşık yarım saat kırk beş dakika fırında kızartılır.
Hı hı.
Fırında kızartıldıktan sonra normal bir tencereye alınır ve e, su kemiğin üzerine çıkacak şekilde su doldurulur ve yaklaşık dört beş saat, en az dört beş saat kısık ateşte kaynaması lazım. Tamamen kemiğin iliklerinin boşaltılması lazım.
Hı hı.
Ee, uzun süre kaynadıktan sonra ki o su tekrar süzülür. Kemiklerinden ve diğer içindeki malzemelerinin arındırıldıktan sonra artık sos olarak kullanmaya başlayabilirsiniz.
Evet.
Koyultmak istediğiniz zaman o zaten koyu bir hale gelecektir. Biz ona stok diyoruz. Yani stoğunuzu dolaba koyup sonradan çıkarıp da tekrar kullanabilirsiniz.
Hı hı.
E, koyulmaya başlayacaktır veya istediğiniz koyulukta olmasa bile kullanırken biraz e, nişasta veya unla da bağlayabilirsiniz.
Kaz mantısı yaptınız mı hiç?
E, kaz mantısını iyi kötü biliyorum ama e, Kars'ın Kars'ın kazını biliyorum.
Evet.
Kaz eti de pek güzel olur değil mi?
Evet, Kars'ın kazını biliyorum çünkü e, birlikte çalıştığım meslektaş arkadaşlarımdan bir tanesi de Kars'tı. Özellikle rica ettik, kış aylarında yenmesi gerektiğini söyledi ve rica ettik, o da temin etmişti.
Evet, kış aylarında.
Çok da lezzetli. Herhalde e, şu kadarını söyleyeyim, Çinlilerin Pekin ördeğinden çok daha lezzetli diyebilirim.
Şöyle bir Serpil Hanım görüntü alabiliriz Kars'ımızın
Çin'in kaz,
Evet.
kazından.
yöresel yemeklerle ilgili kaz eti, kaz mantısı değil mi? Kaz etinden yapılmış mantı ne
Doğrudur.
Evet.
de güzel ne de lezzetli olur.
Kars balı.
Kars, Kars balı burada. Burada göstereceğiz.
Evet.
Ercan, Recep'e sana bana üçe böleceğiz. Diğer kişi yok. Stüdyoda kim çalışıyorsa kâr. Bak böyle üçe böldük mü tamam. Kars balı bize getirdiniz değil mi?
Tabii afiyet
Tabii ki, tabii ki,
Götürülmeyeceğiniz geri.
olsun.
tabii ki.
Elbette.
Ve götürürseniz konuşurum arkanızdan.
Tabii ki.
Yok.
Yok, biz düşünemedik.
Getirdiklerini götürdüler derim yani. Yaparım bunu da. Bunu da yaparım yani.
Afiyet olsun.
Aslında e, zamanımız çok dar oldu veya e, şeyi bize geç ilettiler. Yoksa Kars'ımızın kaşarını, peynirini, efendime söyleyeyim tereyağını yani buraya getirmek,
Hı hı.
Olsun yarın gönderirsiniz canım.
göstermek inşallah.
<laughs> Yiyecek.
İnşallah.
Tabii ki, tabii ki göndeririz.
Beni iyice iş işe ticarete döktü. Evet geliyoruz federasyonda kaç tane derneğimiz var Sayın Başkanım?
Efendim federasyonumuza bağlı on tane dernek vardır.
Hı hı.
Bu dernekleri arz ederseniz ben sırasıyla size e, sayayım.
Evet bence de en garantisi okuyarak aktarmak atlanıyor çünkü.
Evet. Evet. E, Bursa Kars Kültür ve Dayanışma ve Yardımlaşma Derneği var. E, Sayın Başkanımıza da buradan e, selamlarımı göndereyim, İbrahim Kaya.
Hı hı. Hı hı.
Onun da ayın on dördünde Kars Gecesi var. Kaz Gecesi.
Vazgeç.
Kars Derneği'nin Kaz Gecesi var. Oraya da sizleri bekliyoruz inşallah. Yine Bursa Sert, Serhat Kars Kültür ve Dayanışma Derneği var. Ertaç Öztürk Bey, Öztürk Bey'e de buradan selamlarımı iletiyorum. Onun da ayın yedisinde bu hafta sonu e, Kaz Gecesi var. E, As T V olarak misafirimiz olursanız şeref verirsiniz.
Oluruz, kaz varsa geliriz.
Kaz var efendim, kaz var.
<laughs> Kaz gelecek yere gideriz biz.
<laughs>
Kesinlikle. <laughs> Tavuk esirgenmez yani.
<laughs> O yüzden tavuğu esirgeme diye.
Evet.
Evet. Ardahan İlleri ve İlçeleri Kültür Dayanışma ve Yardımlaşma Derneği var. Gürsoy Bey, Gürsoy Akpınar Bey'e buradan selamlarımı iletiyorum. Ben de Ardahan Göleç ilçesindenim. Gemlik Kars Ardahan Iğdır İlleri Kültür ve Dayanışma Derneği Başkanımız Sayın Vural Parlak Bey'e selamlarımı iletiyorum. Bursa Sarıkamış Kültür ve Dayanışma Derneği Hüseyin Akbulut'a selamlarımı iletiyorum. Bursa Göldalı Kültür ve Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Sebahattin Haspolat'a, yani benim derneğime, burada sevgili Sebahattin Bey'e çok selamlarımı iletiyorum. Kars Arpaçay Göldalı Köy Kültür Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Bekir Koçkara'ya yine buradan selamlarımı iletiyorum. Kars Arpaçay Meliktaş Köy Kültür ve Sosyal Yardımlaşma Derneği Ali Bey Topbey'e buradan sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Kars Merkez Alçılı Köyü Yardımlaşma veya Dayanışma Derneği Orhan Bey Timur. Yine e, illerimizden olan e, Iğdır ile e, Kültür ve Sosyal Dayanışma Derneğimiz Sayın Kurban Güneş'e buradan saygı ve sevgilerimi iletiyorum.
Federasyonun derneklerini saymış olduk.
Federasyonun çatısını oluşturan ve federasyonumuzla bir federasyonumuzla birlik ve beraberlik içerisinde hareket eden e, bu derneklerimiz Bursa'da çok güzel e, etkinlikler ve faaliyetler yapıyorlar.
Hı hı.
Hemşerilerimizi bir araya topluyorlar. Hemşerilerimizin birlik ve beraberliklerini sağlıyorlar. Kültürümüzü çocuklarımıza aktarıyorlar. Burada yine e, ayın yedisinde düzenlenmiş olan Kars, e, Serhat Kars Gecesi'nde kazlarımızı komşularımıza, e, Bursalılara, hemşerilerimize ve e, misafirlerimize tattıracağız. E, bu konuda e, demin söylediğim gibi yine gelirseniz şeref verirsiniz.
Geliriz tabii ki. Hatta şöyle bir şey de yaparız. İzleyicilerimizden katılamayacak olanlara kazla ilgili buraya mutfağa bir görevlendirme yaparsınız. Kaz yemeği yapılır. Biz bugün arzu ettik ki karma olsun.
Ben ona adayım, onu söyleyebilirim.
<laughs> Süper. Süpersiniz.
<laughs> Onda bir
Süper.
Elbette
Yaparız tabii ki.
sıkıntımız yok.
yaparız tabii.
Onu yapabiliriz. E, çünkü ben denedim, rica ettim dediğim gibi arkadaşımıza.
Hı hı.
Getirdi hatta iki üç tane, bir iki üç kere yapmak yani nasip oldu. Çok inanılmaz güzel bir lezzet.
Kaz eti evet böyle farklı.
Kesinlikle e, bir de çok fazla gezdirmeden, yani kaz iyi beslenirse e, inanılmaz güzel sonuçlar elde ediyor.
Efendim, Kars'ın kazının en büyük özelliği şudur. Kazın bir defa e, yazın arpayla beslenmesi gerekiyor.
Hı hı.
Yani şimdi batıda e, ki kazlara fazla bir şey yapmayayım ama bizim oranın en büyük özelliği arpayla beslenir. Güz dediğimiz dönemde de kazın buz yemesi gerekir.
O buzu, arpadan sonra buzu yiyecek ki Kars'ın, kazın lezzeti artsın, yağlansın ve tat versin. Nefis tadı vardır. Daha sonra kaz kesildikten sonra efendim söyleyeyim kurutma olayı vardır. Baskı olayından sonra kurutma olayı, güneşte kurutma olayı vardır.
Hı hı.
Kars'ın, kazın, Ardahan'ın, Iğdır'ın, Göle'nin, kazının tadı buradan geliyor yani.
Tabii bir de şimdilerde değişen bir durum vardır. Değişen durumda aktarma noktası. Ben kaz etiyle ilk tanışmam yıllar önce, bundan tahminen yirmi üç yirmi dört yıl önce tanıştım kaz etiyle. Çünkü oğlumun dedesi, yayın öncesinde de konuştuk, Posofludur kendisi.
Evet, evet.
Getirdiklerini, yalnız öyle bir tanışıklığımız oldu ki aracın arkasında e, olmuş bu mazot kokusuyla kaz kokusu karışmıştı ya, bu yenmez diye içimden geçirip, hani birazcık da o zamanlar daha böyle edepli zamanlarımız e, ve ucundan kıyısından tadına baktık. Sonraki gelen kaz etlerinin hiç öyle olmadığını gördük.
Hı hı, harika.
Bir de o şey aktarma noktasında da biraz gelişme oldu değil mi?
Tabii, tabii. Yani malum bu ettir.
Gelişme oldu.
Yani sonuçta bozulan bir e, dolayısıyla işte e, getirirken e, çok güzel ambalaj etmek lazım.
Hı hı. So, çok dikkatli.
Evet.
Ama benim söylediğim yıllar çok eski yıllardı.
Yani, doğrudur.
Şimdilerde her şey değişti.
Doğrudur.
Geliyoruz yine özellikle sizin son dönemdeki projeniz Bir Damla Su.
Damla su. Evet.
Nedir adı?
Ee, bizler Kars, Ardahan, Iğdırlı kadınlar e, fırsat sunulmasını beklemek yerine fırsatları kendimiz yaratmalıyız diye düşündük. Aslında bu ikincisini gerçekleştirdiğimiz bir damla su.
Hı hı.
Birincisini iki sene önce bir sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü dolayısıyla bir kahvaltıda bir araya geldiğimizde böyle bir fikir e, şey çıktı ortaya.
Hı hı.
Nasıl yapalım doğudaki çocuklarımıza destek olalım diye. O zaman onu gerçekleştirdik. Bir damla su bir.
Hı hı.
Gerçekten çok güzeldi. Çok büyük katkı sağladı bütün hemşerilerimiz.
Ne yaptık orada? Şimdi bir damla su bir dedik ama izleyicilerimiz merak ediyorlar.
Kars'tan, Ardahan, Iğdır'dan ihtiyaç sahibi köy okullarına destek amaçlı yapılan bir proje.
Hı hı. Evet.
Ee, hem katkı koymak isteyen hayırsever, iş adamı ya da çevremizde sadece hemşehrilerimiz değil birçok dostumuz var.
Hı hı.
Onların bizlere katkılarıyla o kıyafet, ayakkabı, mont, o çocukların ihtiyacı olan malzemeler ve bir gece düzenleyerek onun geliriyle de elektronik aletleri almak, bilgisayar, projeksiyon, yazıcı türü aletleri almaktı.
Hı hı. Hı hı.
Birincisini gerçekleştirdiğimizde gerçekten çok amacına ulaştı. Çünkü o çocukların kendimiz gidip veremedik ama onların fotoğraflarını istedik. O ilk halleri, her yerde iki metre kar var ve o çocuk terlikle okula gidiyor. Üzerinde bir hırka. Hani biz artık kalın şeyleri giysek bile üşüyeceğimiz bir hava şartında o çocuk hırkayla okula gidiyor. Ben batıda büyüdüm. Çok iyi bilmiyorum doğudaki yaşam şartlarını ama onları gördüğüm zaman gerçekten çok etkilendim. Çünkü batıdaki çocuklarla doğudakilerin şartları eşit değil.
Çocuklar da ülkemizin geleceği. Çocuklar çok iyi şartlarda eğitim görmeli ki ülkemiz hak ettiği seviyeye gelsin, çok daha bilinçli olsunlar.
Aynen öyle.
Evet, ülkemize katkı sağlasınlar. Bu anlamda bizler o zaman birincisini yaptık. Bu sene de tekrar bir araya geldiğimizde bayan arkadaşlarımdan böyle bir teklif geldi. İkincisini gerçekleştirelim diye. Aynı şekilde şu anda da dokuz köyümüze malzemeler toparlanıyor. Gerçekten çok büyük bir maddi destek oldu. otuz Ocak'ta da bir gecemiz gerçekleşti. O geceden elde edilen gelirle de tekrar elektronik aletlerimizi alıp bu sefer biz götürmeyi düşündük ama gerçekleşir mi onu bilmiyorum.
Hı hı.
Büyük ihtimalle yine göndereceğiz. Çünkü şey, hepimizin çocukları var burada, işte okul şartları onların.
Devam etmekte olan e, işler var.
Amacımız gidelim orada tek tek evet destek olalım.
Evet.
Onların o yüzlerindeki neşeyi, sevinci, mutluluğu görelim.
Hı hı.
Ama yine oradaki öğretmenler bize onu mail olarak atacaklardır çektikleri fotoğrafları.
Hı hı.
Manevi olarak bizi çok tatmin eden bir proje bu.
Kesinlikle az önce dediğiniz ki özellikle ülkemizin doğu bölgelerinde çocuklarımızın yalın ayak kar üzerinde hareket edip okullarına gidiyor olmaları iç e, burkan, çok üzücü bir şey.
Hı hı. Evet.
Ancak sadece orayla sınırlı değil, e, güzel ilimizin özellikle Orhaneli, Keles ve Harmancık bölgesine gidenler göreceklerdir.
Çok haklısınız.
Orada da ciddi sıkıntılar var. Bu anlamda hep hepimizin hataları, başta ben olmak üzere bulunduğumuz yerden ibaret sayıyor olmamız bütün herkesin yaşadığını.
Hı hı.
Öyle değil, bizim karnımız doyuyorsa, çorbanın arkasından diğer yemek geliyorsa zannediyoruz ki herkes için aynı şey geçerli. Aslında değil. Bu anlamda da arayıp bulmak özellikle dinimizde de bize e, emredilenlerden bir tanesi.
Bir adım. Evet.
Doğru bir şey yapıyorsunuz, Allah kabul etsin diyorum.
Veren el, alan elden her zaman üstündür diye düşünüyorum.
Her zaman üstündür. Kesinlikle.
Ee, Diğer arkadaşlarım da aynı şekilde düşünüyor. İnanın herkes e, elinden geldiğince imkan dahilinde destek oldu. İş adamlarımız çok büyük destek oldular. Onların, o çocukların o manevi tatmini bence bizleri her şeye değer yaptığımız çalışmalara.
Her şeye değer. Her şeye değer. Peki hemen ustama tekrar döneyim çünkü hanımlarımız kaçırmasınlar. Bazen beyler de merak edip yemek yapabiliyorlar değil mi?
En doğal hakları bence.
Nasıl?
<laughs> En doğal hakları bence yani. Onlar da.
Aynen öyle. Ne yaptık ustam şimdi? Fırında pişiyor.
Bonfilemiz fırında pişiyor.
Bonfilemiz pişiyor.
E, bezelyemizi e, haşlıyoruz ama sadece bezelye değil, işte biraz patates, biraz soğan, biraz da tereyağı ve tuz ilave ettikten sonra e, bezelyemiz haşlanıyor.
Haşlıyoruz. Hı hı.
O haşlanırken biz sosumuzu yavaş yavaş oluşturmaya başladık.
Evet. Hı hı.
Bunun kaynaması lazım. Biz şu anda sadece soğuk su ilave ederek açtık.
Sosumuzu sadece soğuk suyla açıyoruz.
Evet, biraz tereyağıyla destekleyip, biraz tereyağı, belki biraz da tuzla destekleyip ondan sonra kaynatmaya başlayacağız.
Hı hı. Kaynatmaya.
Kaynadıkça da koyulmaya başlayan bir sos.
Evet.
Ondan sonra da hazır hale gelecek zaten. Servise hazır hale geldikten sonra da sunumumuzu yapacağız.
Sunumumuzu gerçekleştireceğiz.
Evet.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Şey
Şimdi e, aslında önce Kars'ta, sonra Ardahan oldu, sonra Iğdır oldu değil mi?
Doğrudur.
Kars'a sordunuz mu böyle bu anlamda? Karslılara demiyorum, Kars'a il olarak hani ile gidip böyle e, tekrar e, işte Ardahan ve Iğdır'la ilgili herhangi bir şey Hüzünleniyor mudur? İllerinde böyle kendine has bir, yani eşyanın da bir duygusu vardır diye düşünürsek eğer.
Şimdi efendim her ne kadar Kars, Ardahan, Iğdır e, il olarak birbirlerinden ayrılmışsa da biz Karslılar, Iğdırlılar, Ardahanlar halen kendimizi tek bir çatı altında, yani ana çatı Kars olarak görüyoruz.
Hı hı. Hı hı. Serhat şehrimiz, evet.
Serhat Kars olarak görüyoruz. Çünkü Serhat Kars tarihin, kültürün, medeniyetin eşiğidir. Doğuya açılan kültür kapısıdır. Dolayısıyla biz hiçbir zaman benliğimizi, geçmişimizi hiçbir zaman unutmayız. Biz Kars'tan ayrıldık.
Hı hı.
Evlat anayı unutur mu? Unutmaz.
Unutmaz.
Dolayısıyla Kars, Ardahan, Iğdır bir bütündür ve her yerde de ki Bursa'da da aynı çatı altında toplanılmıştır ve e, derneklerimiz bu yolda hizmet etmektedir.
Peki o hizmetleri biraz daha açacağız ancak ne zaman? Reklamlara gittikten hemen sonra. Şimdi reklamlar, reklamlardan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hadi bakalım.